Merhaba Kova Burcu yol arkadaşlarım. Şimdi de sırada sizin Ağustos ayı enerji okumanız var. Genel enerjileri kartlarımıza soracağız ve hemen diyeceğiz ki: sevgili kartlarım, bizi izleyen Kova Burcu yol arkadaşlarım için bize rehberlik verir misin? Ağustos ayındaki enerjiler nasıl olacak? Evet, sevgili Kova Burcu yol arkadaşlarım, siz bir kadın izleyenimizsiniz. Kadın Kova Burcu e, izleyenimizseniz eğer, sevgi dolu bir kadın görünüyor kartlarınızda. Bu siz olabileceğiniz gibi, yani kendinizi e, daha duygulara açık, daha duygusal, e, romantik olaylara daha yakın, sevgisini daha rahat ifade eden bir modda hissedecek olabilirsiniz. Aşka düşecek olabilirsiniz eğer uzun zamandır aşk yoksa hayatınızda. Evliliğinizde kendinizi eşinize daha fazla aşık olmuş, adeta kalbinizin sevgiyle pırpır ettiğini hissedecek, düşünecek olabilirsiniz. Ya da kalbinizi çarptıran o kişiyle karşılaşacak, tanışacak, bir araya gelecek ya da bir adım atacak olabilirsiniz. Yahut da e, hayatınıza böyle sevgi dolu, size yaşam e, amacı verecek, yaşam coşkusu, yaşam tutkusu verecek bir sevgi dolu kadın hayatınıza girecek ve e, sizi hayata biraz daha bağlayacak, hayata daha umutlu gözlerle bakmanızı sağlayacak olabilir. Diğer kartlarımıza geldiğimizde enerji. Bu sevgi dolu kadını belki bir eğlence mekanında, belki ailece, arkadaşlarınızla gideceğiniz bir parkta, bir gezide, bir tatilde bulacak, görecek, tanıyacak olabilirsiniz. Yahut da ailenizle ve sevdiklerinizle ya da sadece kendinizde Yakalayacağınız o e, eğlence, e, pozitif enerjiyle dolma hali sebebiyle çevrenizdeki sevgi dolu kadını, o size uygun olan hayatınızın kadınını belki hayatınıza çekecek olabilirsiniz. Bu enerji artışıyla birlikte. Çünkü e, enerji modlarımız da değişiyor. Ne kadar negatifsek negatif kişileri, negatif olayları kendimize çekebiliyoruz. Ya da negatif duyguları. Ne kadar pozitifsek, ne kadar e, güçlü enerjiler, güçlü frekanslar içerisindeysek aynı derecede güçlü frekanstaki kişilerle buluşma şansımız fazla oluyor. Demek ki eğlence ve içinizdeki sevgi duygusunu arttırmak, e, o arzu ettiğiniz sevgi dolu halinize ulaşmak için ya da e, hayatınızda hep olsun istediğiniz ve kendinize çekmek istediğiniz o sevgi dolu e, kişiyi, kadını hayatınıza çekmeniz için faydalı olacak. Ve bir dönüm noktası yaşayacaksınız. Ağustos ayı dönüm, sizin için dönüm noktası olacak. Ee, bir olayla taçlanacak sanki, aydınlanacak, pırıl pırıl parlayacak. Göz alıcı bir başarı, bir alanda e, takdir toplama, bir alanda başarı kazanma, bir alanda ödül alma, bir alanda birinciliğini ilan etme. Ee, bir mezuniyet olur, bir işe girmek olur, bir terfi olur. Ee, herhangi bir yarışmaya katılıp bir spor müsabakasında kupa kaldırmak olur. Ee, yaptığınız bir yatırımda büyük kazançlar sağlamak olur. Ama her ne olacaksa bunun bir hayatınızda bir dönüm noktası oluşturacağını aklınızda tutmanız lazım. İki, bunun gerçekten başarılı bir olay olacağını aklınızda tutmanız lazım. Zira kartımızın da bize gösterdiği gibi, bakın hep beyaz renkler, saf, temiz, masum, lekesiz. Hani derler ya, ananın ak sütü gibi helal. Öyle bir başarı. Bu dönüm noktası e, emeğinizle, çalışmalarınızla, çabanızla, yeteneklerinizle elde edeceğiniz, uğraşlarınızla, alın teri dökerek elde edeceğiniz bir başarı ve sonrasında yaşamınızda oluşturacağınız bir dönüm noktası olacak. Bir kupa var. Kupalar kazanılan zaferlerde verir, verilir. Dolayısıyla e, Çiçekler, masumiyet, mis kokular hep güzel şeyler, e, göz alıcı şeyler, insanın içini ferahlatan, içini rahatlatan, e, yani baktığınızda görsele güzel duygular içinde uyanmayan insan mümkün değil, yani mümkün değil, bulamazsınız. Dolayısıyla bunun sizin için çok güzel bir olaya gebe olduğunu ben gönülden söyleyebilirim sizlere. Ve bir dönüşümden bahsediyoruz. Ee, belki dönüm noktasıyla dönüşümün yan yana gelmesi e, tesadüf değil. Zaten tesadüf diye bir şey yok. Bu dönüm noktasıyla birlikte işte o arzu ettiğiniz, sizi mutlu edecek, mutlu bir siz yapacak, başarılı bir siz yapacak, ulaşmak istediğiniz yere ulaştıracak, o dönüşümü gerçekleştirmenize sebep olacak. O nokta bu nokta, o kavşak noktası. Yani bu dönüm noktasına ulaştığınızda e, bir dönüşüm aşamasını da ardınızda bırakmış olacaksınız. Belki daha eğlenceli bir insan olacaksınız. Hayatından, imkanlarından, sahip olduklarından daha haz duyan, onlar için daha fazla minnettarlığını gösteren, daha sevgi dolu, daha huzurlu, etrafına neşe yayan, pozitif enerji yayan bir insan haline geleceksiniz belki. Ağustos ayı böyle bir dönüşüme gebe olabilir sevgili yol arkadaşlarım. Şimdi tarot kartlarımızı soralım bakalım. Onlar bize neler söyleyecekler? Tepki vermedim sevgili kovalar ama gerçekten çok güçlü enerjileri hissedeceğiniz, yaşayacağınız, deneyimleyeceğiniz ve deneyimleteceğiniz bir ay. Tarot kartlarımızın üçü de büyük arkana kartlarından çıktı. Yani bu ay e, etkili enerjiler, büyük olaylar, e, kadersel buluşmalar, belki kadersel kavuşmalar, belki e, dönüm noktası olacak. Dönüşümünüzü tamamlatacak ya da büyük bir adım atmanızı o yolda sağlayacak e, çok etkili, çok kuvvetli enerjilerle ve olaylarla dolu geçecek gibi görünüyor. Birincisi, muhtemelen içinizdeki gücü keşfedeceksiniz. Ee, ve artık şansın e, size doğru dönmekte olduğunu fark edeceksiniz. Ya ektiklerinizi biçeceğinizi göreceğiniz bir ay. İyi bir insan olucu, olduysanız eğer, güzellikler yaptıysanız, faydalı işlere ön ayak olduysanız, merhamet gösterdiyseniz, sevgi gösterdiyseniz, sevgi dağıttıysanız, e, ihtiyacı olana e, sevgi, şefkat, merhamet gösterip yardımda bulunduysanız, iyi karmalar yarattıysanız, işte şimdi o iyi karmaların karşılığını alma, E, alacaklarınızı tırnak içerisinde tahsil etme zamanı. Yani zaman geldi. Sizin için güzelliklerin, hoşlukların, bolluğun, bereketin, neşenin, keyfin, başarının zamanı geldi. Büyük şans kartı. Ee, ve biraz önce dediğim gibi eğer ödenecek karmalarınız varsa onların da zamanının geldiğini söyler Çarkıfelek kartı. Hayatın çarkı artık sizin için farklı bir yöne doğru dönmeye başlamıştır. Zaman dolmuştur. Kum saatini çevirmenin vaktidir. Ancak yanında sihirbazın çıkması bende güzele doğru bir dönüş, bir hareket olduğu izlenimi uyandırdı. Çünkü sihirbaz nereden baksanız e, ilahi eril enerjinin dünya üzerindeki temsilcisidir. Başarılı olmak için, e, var olmak için ihtiyaç duyulan, herkesin bir şekilde çeşitli oranlarda ihtiyaç duyduğu o e, niteliklere, elementlere, e, yetkinliklere o toplu olarak sahiptir. Ön sezileri çok güçlüdür. Tezahür ettirme gücü vardır. E, karışımlar yapabilir, karışımları meydana getirip bir şeyler ortaya çıkartabilir, güzel ürünler verebilir. Dolayısıyla çok güçlü bir şahsiyettir. İşte siz de e, bu içinizdeki gücü, yeteneklerinizi keşfedecek ve artık belki o huysuz, mutsuz, umutsuz, e, yaşamı sevmeyen, e, yaşamdan haz almayan, belki gelecekle ilgili planları olmayan halinizi artık sonlandırmaya karar verecek olabilirsiniz.
Bazı konularda cesaret edemediğiniz durumlar olabilir. Bazı durumlarda e, bazılarınız için sevgili yol arkadaşlarım e, çeşitli hallerinizi dönüştürmek istiyor olabilirsiniz. Bakış açılarınızı, düşünme tarzlarınızı, yaşayış tarzlarınızı değiştirmek ve dönüştürmek istiyor olabilirsiniz. İşte tam zamanı. Ölüm ve yeniden doğuş. Neden? Zamanı geldi. Sen de gerekli niteliklere, özelliklere, kaynaklara sahipsin. Eğer istersen yaparsın. Dönüm noktası. Mühim olan bu. Dönüşüm zamanı, enerjiler birbirini tamamladı. Kendine inan, kendine güven. Güzel şeylere olan inancınla ve kendine olan güveninle, yeteneklerinle ve yanındaki sevgi dolu insanlarla enerjini yükselterek her ne istiyorsan onu başaracaksın diyor sevgili yol arkadaşım. İşte böyle Kova burcu yol arkadaşlarım. Ağustos ayı okumanız sizin de böyleydi. Her ne olacaksa sizin hayrınıza olsun. Yüzünüz gülsün, uğurlar getirsin, hoşluklar getirsin Ağustos. Sizleri çok sevdiğimi her zaman aklınızda tutun lütfen. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.